Eğer dördüncü. Murat genç yaşta, yirmi sekiz yaşında hayatını kaybetmeseydi, muhtemelen Osmanlı Devleti için çok daha büyük adımlar atabilirdi. Şöyle sıralayabiliriz. Devlet reformları derinleşebilirdi. Merkezi otoriteyi sağlamlaştırmaya başlamıştı. Daha uzun yaşasaydı, tımar sistemi, maliye ve saray teşkilatında kalıcı reformlar yapabilir, çöküşü yavaşlatabilirdi. Bilim ve eğitimde atılım. Kendisi oldukça zeki ve öğrenmeye açık bir padişahtı. Bilim adamlarını koruyup teşvik etseydi, Osmanlı'da erken bir rönesans yaşanabilirdi. Askeri güçlenme, Revan ve Bağdat seferleriyle doğuda büyük başarılar kazanmıştı. Yaşasaydı belki de Sefevilerle kesin bir üstünlük sağlayabilir, doğu sınırını güvence altına alabilirdi. Saray ve bürokrasi temizliği devam ederdi. Rüşvet ve iltimasla mücadelede kararlıydı. Uzun ömürlü bir hükümdarlıkla Osmanlı bürokrasisi daha temiz ve işlevsel bir hale gelebilirdi. Donanma ve denizcilik. Akdeniz'de güç kaybeden Osmanlı donanması onun zamanında yeniden güçlendirilebilirdi. Özellikle batıda prestij artabilirdi. Kısacası dördüncü. Murat yaşasaydı Osmanlı'nın duraklama döneminden çıkıp yeniden yükselme ivmesi kazanması ihtimali hiç de uzak değildi. Erken ölümü hem bir dönemin sertliğini hem de potansiyelini yarım bıraktı.